Başkanıma yakışır ama ya belediye başkanlığı aslında da.
Valiye dedim çağırdım. Sayın valim dedim. Mahallem dedim eroinci. Mahallem dedim esrarkeş dedim. Mahallem dedim hırkız. Hırk.
Sen nasıl yapacaksın orada demedim sana.
Ya bu adam yolsuzluğu, hırsızlığı, eroini bitirecek, esrarı bitirecek bu adam abi.
Ha, ha,
Yakalattıracaksın hepsini.
ha.
He, bu adam halktan biri.
Anı, anı.
Seni döverler o zaman.
Neyi dövüyor?
Ee, esrarcılar, eroinciler.
Neyi dövüyor?
Ee, sen bizi
Benim,
Dövemez.
şey...
beni polis, o polis bekleyecek.
Evet. Bu adam korumalar.
Kamera sistemi kurulacak mahalleme, karakol kurulacak.
Kurulacak. Evet. Başkanımı koruma altına alacak devlet.
Nasıl beni döve, dövebilir ki? Ee, ben e, yazıhaneme e, keleşi, keleşi asarsam
Oturacak. He. Keleşi koyarsa.
ne olur? Al.
Lan sana keleş verle, vermezler ki.
Var otomotiv var.
Var bu adamda var. Var.
Sen raporlusun, sana vermezler.
Olsun.
Abi var var bu adamda var.
Var var.
Ya dur Ferhat, şimdi şu adamı dolmuşa bindirme.
Abi.
Yok bu aldım.
Aldı adam.
Aldım.
Ya geçen konuştuk kardeşim, aldı adam.
Aldım aldım.
Nasıl aldın lan?
Bayağı ruhsatsız.
Ha, ruhsatsız.
Ruhsatsız, ruhsatsız keleş.
Ha.
Abi bu adamın arkasında devlet var ha.